Ortada ciddi bir dayak var. Furkan Efendi sen ne yapıyorsun? Ha, Ethem elli üç tavuk oldu. Ethem hoş geldin.
Yayını izliyorum.
Kanka ne biçim dayak yiyoruz ya?
Abi. Seçenler genelde çok bir şey yazmıyor ya. Ya da yazıyorsa da böyle bir şey mi toplamak gerekiyor?
Ya acaba ilk leveli falan geçmek gerekiyor herhalde.
Ya.
Daha potu falan açamadık yani. Buralar böyle hızlı hızlı seri seri mi geçirmeli anlamadım ki. Gıdıkla mı? E koku vermeye başladı. E hiçbir şey vermiyor, gıdıkladım. E, pot içmeye kalktığında iş yapıyor. Ne iş yapıyor kankam pot içmeye kalktığında? Ha, kan şeyi mi? Oğlum ben böyle izledim. Bunu oynayan adamlar böyle tok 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 seri seri geçiyorlar. Bak benim şu kalkanlı geliyor, aklımı osurtuyor. Kesemiyorum. Yan mepe şey atanlar falan var. Denizel Pelt Recovery var mı oyunda? Bu kadar yavaş oynanmaz ki ya. Vallahi Tolga. Ben izliyorum böyle adamlar. Aa, kılıç var, bin altın istiyor. Ben nereden bulacağım? Potun yok, potun olmadığın için içmeye kalktığında adam izin verecek ya da reddedecek içmeni. Tamam o zaman pot içmek istiyorum. Ethem. Ha, yarağı yedik şimdi. Oğlum bu herife üstten de mi atlayamıyorum? Lan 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 lan. Susuz Bey'in e, babuş selamlar, tam Şamaroğlu'na <laughs> dönmüşsün. Quiet Man oyununu ne zaman oynayacaksın? Bir de Mösmös nerede özledik. Kankam bilmiyorum. Hani ben yayına gelmeyen adama niye yayına gelmiyorsun diye sormuyorum ya. Gelmiyorlar. Yoklar. Ve Quiet Man'i almadım daha. Ethem bir pot versen bana Ethem. Ethem misal potu bana nasıl verecek kankam? Ethem bana nasıl pot verecek Denizel? Bir Allah rızası için bir söyle de bizimkilere. Bir emsal teşkil etsin ya. Ananı yiyeyim.
Ay avradını mumlayayım. Abi chat bana hayatta kalma veriyor da. Önce bölümü geçip pot upgrade'ini açman gerekiyor. <gasps> Anneni yiyeyim, ben daha bölümü geçemedim mi? Aga be. Aga be. Oğlum bugün de benim için yakın lan. Abi bugün de benim için yakın. Daha ilk bölümü geçememişim. E ben bu sandığı açmaya kalktığımda yine öleceğim. Ben bu senaryoyu biliyorum. Avradını kutsal suya getireyim. Tamam, ben bunu çözdüm aga. Ben bunların tepesine atlar atlar iş yaparım. Şunları bir oklayalım. Oğlum yıldırım vuruyor. Ah ne oluyor? Chat vur. Pif paf pum pof pof. Vur chat vur. Vur. Vur chat. Helal be. Piyade bombası. beş saniyede bir atılabiliyor. Aga be. Ben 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 daha ilk bölümü geçememişim. Furkan.
Ciu.
Kolsuz çıktım Furkan.
Yok be. Bence yine ilk defaya göre iyi oynuyor.
Ananı yiyeyim. Avradına el bombası attıklarım. Ananı. Kanka şu health upgrade'ini bir açayım. Bizimkiler de hel atamıyor bana. Alın lan. Kahrol düşman, al sana bomba. Hayır gelme.
Sadece bomba atma oynuyor ya.
Kanka ne yapayım?
Pussy game.
Herifler annesiz gibi oynuyor. Onlara laf yok.
Onlarda laf var abi. Nasıl yok?
Düşman annesiz gibi şey yapıyor. Ee, War for Fears. Teşekkür ederim takibin için kankam. Hoş geldin. Upgrade'i alsan upgrade'i. Nereden alacağım? Nereden alacağım? Gözünün yağını sümüğünü yediğim. Ha şunu mu? Ya da yukarıdan bir yerden mi satın alacaktım? Ha, yukarıda topluluk kuralları var. Topluluk kurallarını de şeyi mi diyorsun? Böyle mağaza vardı burada. Burada mı pot? Ha yok, potu demiyor. Normal upgrade'i diyor. Ya vallahi şu an tam agabe modundayım ya. Oğlum kırk canım var be, ben kolsuzum ya. Ben kendimi biliyorum ya.
Hayatta kalman yükseltildi. Allah razı olsun. iki yüz yirmi can. elli beş canım oldu beyler ama çok korkuyorum. Abi götlek enişte modu. Ah! Ana olmuş? Anası ölmüş bunun. Hani oyunun başında bize şey diyen var ya abla. Öleli çok olmamış. Vay ananı yiyeyim. E ne yapalım diyor adam. Aa! Tepikleyip kızın kılıcını mı düşürdün lan?
Aga be güzel karıydı o be.
Geniş kılıç taslağı alındı falan filan. Hayır geçince upgrade geliyor ve vahşet kırmızı itemleri buffluyor. Taktik mor itemleri buffluyor, geliştiriyor. Yeşil olan da daha fazla can veriyor ve yeşil itemleri buffluyor. Teşekkür ederim Deniz Alp'im. Eyvallah. Vallahi Deniz Alp de olmasa kör kör oyun oynuyoruz ha. Açın lan kapıyı. Selamun aleyküm, ben geldim. Bak şu gelene. Beğenemedim mi yarram? Benim adım koleksiyoncu ve burada bulabileceğin düzgün bir arkadaşa en yakın şey sayılırım. Diğerlerinden aldığın hücreleri bana getir, karşılığında ben de sana faydalı eşyalar vereyim. Ha tamam. Şifa şişesi. Ver. Aga be. Onun potu yeni açtık lan. Sağlık iksiri iki kez kullanılabilir. Altın rezervi. Öldüğünde fa- en fazla otuz bin altın almanı sağlar. Deniz Alp nasıl upgrade yapacağız bebeğim? sekiz hücrem daha var ya. beşini ben altın rezervine harcarım bu arada. Rastgele başlangıç yayı. Hmm. Geri dönüşüm. Yerde veya hazinede sandıkların içinde bulunan eşyaları altına dönüştürür. Alış fiyatının yüzde yedi kadarını. A ile. Yani ne döneyim? Nasıl bir build gideyim kanka? Musa'nın kanalda bunun serisi gelir mi? Kankam live'a gider de YouTube'a belki ayrı seri yaparız ya. Dur o zaman ya, ben yayla oynayacağım. Biraz yayı upgradeleyeyim. Merhaba Mahkum Bey. Ha Ethem. Ee, şey buradan değil galiba. Buradan mı iyileşiyorduk? L B iyileş. Ethem beni bir iyileştir Ethem. Ethem. Helbas Ethem.
Ee, oyun olmasa çetin yarısı yerinde durmaz. Hadi bakayım demiş Mobot. Ethem! Ha, Kaptan Tavuk cevap vermedi. Yeni bir Kaptan Tavuk seçiliyor. Ethem geldi. Osbir'e gitti herhalde. Ah. Arkadaşlar. Yeni gelen arkadaş umarım heller ya.
Ya beni ver artık.
Umarım heller bu arada ya. Erhan av. Erhan helli. Aa, buradan mutasyon mutasyon var abi, bunlar şey. Erhan kurban olayım helat Erhan.
Suplara mı çeksek abi? Bu ne? Yeter Allah Allah.
Ah, teşekkür ederim. Eyvallah Erhan.
Attım. Allah atmış.
Attı eli. Ama bir daha hel atması gerekiyor galiba. Erhan bir e, hel daha veremiyor. Babuşum kadınla konuş, mutasyonlar iyi iş yapıyor da hangi mutasyonu alacağım? Havai fişek teknisyeni. Yeteneklerde eksi otuz bekleme süresi. Bir düşman öldükten sonra üç can verir. Ver. Ver ver can versin oğlum, yani düşman öldürdükten sonra can vermezse biz ölürük. Tamam eyvallah. Ha, potu da buradan dolduracağız anladığım kadarıyla. Şifa şişesi dolduruldu, can arttırıldı. Süper. Erhan ben pot isteyince bana verirsin şimdi. Yeni dungeon'a giriyorum ben. Kazamız mübarek olsun beyler. Bismillahirrahmanirrahim. beş dakikada geçmişim lan ilk yere. otuz saniyede geçen vardı bak, Allah canımı alsın ha. Ee, Yasin'im yukarıda yazıyorsun. Bak bu seviye için kaptan tavuk olmak ister misin diyor sağ yukarıda. Pick me yazarsan sen benim yanıma geliyorsun kaptan tavuk olarak. Hani zorda kaldığımda istersen hel veriyorsun, istersen vermiyorsun yani, hani yaramı yesin pezevenk ölsün diyorsun. Ee, senin elinde oluyor yani o şeyler. Ve ben golsuzum abi, beni zorlamanıza gerek yok. Ben zaten kendiliğimden ölüyorum. Bak düşman öldürdükten sonra üç can yenileme açık ya. Enes Cihan geldi tavuk olarak. Ona ne yiyeyim? Oğlum bunlar ne? Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Lan siktir gidin. Abi ne oldu? Oğlum potu ben yeni aldım lan. Lan potu ben yeni aldım. Ha bu ağzımı yüzümü siktiler.
Ha bunlar upgrade'lerin şeyiymiş. Rekt mi? Kanka nereye rekt? İki tane ninja geldi. Kardeşim selamun aleyküm dedi. Senin avra yani senin dedi götünü delik deşik edeceğiz dedi. Kim taptan tavuk? Lime Neo hoş geldin. Abi beni aşağılamaz mısınız rica etsem ya? Bir kere adamlar çok güçlüydü. Oo biz daha potu geri alacağız değil mi? Aa dur, potumuz varmış, tamam. Pot her seferinde geri alınmıyor, anladım. Chat şunu bir kırın bakayım. Ben de şunlarla bir kapışayım. Vur chat vur. Eyvallah, ne geldi bu? Enerji doğrayıcı mı? Ne yapıyor bu? Otomatik ateş mi ediyor? Ne yapıyor bu? Ben bunu okuyacağım. Okumak istiyorum. Yakınlardaki düşmanlara dönen bıçak fırlatır, kanamaya sebep olur. altı D P S hasar. Güzel. Tam bunları atarız elemanlara. Almadık mı biz bunu? Ya pardon. Buradan nasıl gidilecek? Ne yapıyorsun? İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Kanka nereden gideceğiz oraya? Böyle bir üst kata çıkmak lazım gibi ama. Ay yanlış attık. Ha diğer yoldan gideceksin. O zaman ışınlanak ya. Hiç bitkiyi büyütmen lazım. Ben de öyle düşündüm ama öyle değilmiş o. Lan dur. Ya yan mepe atmayın kardeşim şunu. Al bir şunu. Aa. Aa uç katleden iki bin. Oğlum çok iyi lan. Uç katleden silahını bulduk. O gıdıkların da gıdıkladıkların boss kestikten sonra gelen skill geliyor, ondan açılıyor. He? Ben boss'u kesemem ki kanka. Ozan Kartal, teşekkür ederim takibin için. Arkadaşlar bana bir buff verin bakayım. Dur iki buff'ı aynı anda şey yapmayalım. Önce buff versinler.
Önce bir buff'ı alalım. Sonra diğerini alayım. Biraz böyle şeyim artsın. Ay tövbe estağfurullah ya. Ama ben silahımı buldum agalar. Oç katleden. Ya Furkan, sence ben bu oç katleden ne iş yapabilir miyim Furkan?
Yaparsın abi.
Ağızlarına bile sıçarım biliyor musun? Tam vahşet yükseldi eyvallah. Baba bir de bunu ver bakayım. Baba bir de bunu verin. Chat'le oyun oynamayı seviyorum ya. Bizimkiler beni destekliyor zaten. Güzel oluyor yani. Valla bizimkiler bana paso can veriyor. Mal olduğumu bildikleri için. Ha diyorlar ki hani H P'si yükselsin de ölmesin Sabi. Abi ben oç katleden aldım ya. Şu saatten sonra var ya alayına rekt. Alın. Ah. Ha bak atacağım. Şöyle merdivene tutunacağım. Bak. Oh. Oh kardeşim. Dünya varmış ya. Vallahi dünya varmış ya. Ah. Ah. Mına koduklarımın ha. Ha gel. Gel hadi gel. Ee, taktik verseler ok ve otomatik taretin güçlenecekti. Kimse vermedi. Şş, gel gel. Gel gel gel. Gel. Gel gel gel. Heh, heh, heh. Heh, gel. Heh. Amına koduklarım sizi. Kebap mı? Canının yüzde on beşini yeniler. Oh beyler afiyet olsun. Kebap da yedik valla.
Niye kebap abi?
Kardeşim bilmiyorum, adamlar kebap verdi biz de yedik. Bak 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 bak. Ay dur. Yok et onlar abi. Kardeşim ağızlarına sıçacağım onları. Ah. Ah bak oç katledeni koydum buraya. Kalkanlı ne haber? Buraya gel buraya buraya. Buraya buraya. Arkanı dön arkanı oç. Tarete atayım kalkanlıyı kessin dedim de olmadı. Bu ne lan tövbe estağfurullah. Bu ne? Elit mi? Amına koyayım ben kaçar. Ah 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 al taretimle yüzü. Al. Al sefil sürtük. Elitmiş. Senin var ya arayını haçeme kurrume. Ona lan alın lan. Ne oluyor lan, yukarı ışınlandılar lan bunlar. Aman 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 aman. Anneni yiyeyim. Ne yapıyorsunuz boss bey? İkili yay mı? Aa, arkadaşlar galiba birilerinin annesi tehlikede. Üf. Acayip seri de sıkıyor ha.
Müzik bakayım. Üf.
Kanka sıkışa bak, ikili ikili sıkıyor. Annelerini yedim onların. Destekleyin beni. Destek istiyorum sizden. Sülo'yu bilmeyen var mıdır ya? Truva Çorum. Abi çok efsanedir ya. Mikrop adamların yaptığı bir şaheser. Kardeşim selamun aleyküm. Buradan mı yol? Nereden? Birader hop üç bine ne alınıyor? Ayı kapanı var. Kapanım var zaten. Piyade bombası. Piyade bombası L T için miydi? L T için olan hangisiydi ya? Üf, var ya bir şey söyleyeyim yani şu an analarını kızartacağım onların. Ah! Ah! Ah uğraşın oçlar al. Ah anca taretimi kesersiniz siz. Oh! Kardeşim bot ya. Vallahi bota bırakacaksın ya. En temiz abi. Neymiş el emeği ya? Sene olmuş kaç. Ah! Bak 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 bu oçu da. Bu oçu da taratacağım ben.
Abi bir de sekiz saniyede bir atabiliyor ya, çok. Manyak bir şey. on saniyeymiş.
Aa kalkan şeyi aldım. Sur. Buz bombasını alsaydın iki tane tutabiliyorsun yanında itemleri. He? Nani? Alırım. Alırım tekrar çıkar alırım ki kanka söylemen yeter. Buz bombası hangisi? Bu mu buz bombası? Aa analarını donduracağım. Üzerine de tareti atacağım. Aa, tamam. Tamam abi. Deneme. Bir saniye şunu. Oo ikili ok var ya yok ediyor. Bir saniye deneme yapalım şundan. Şşş. Avrat donduran iki bin. Ay donduramadı. Avradını dondurdum onun. Yani bu kadar uğraşmaya gerek var mıymış bilmiyorum. Ayar lan. İşte bu be. Oğlum ben bu oka ad vermeyi buldum. Bu okun adı anne katili. Şu an var ya yani milyonlarcasının içinden geçti ya. Bak ne kadar zaman oldu pot harcamadım ha. Dur bundan item çıkıyordu. Ha item çıkmıyor. Beyler bir aşağı inip bir loot'a muta bakınsak mı? Belki bir şeyler çıkar. Hücre kapısı mı? He. Evet ben. Hey sen. Hücremden su akıyor. E ne yapayım? Er. Ne er? Sudaki bir şey bacağıma mı dokundu? İmdat mı? Bismillahirrahmanirrahim. Furkan galiba boss'a geldik Furkan.
Demek ki burada boss gibi bir şey var. Gerçi dondurur kaçardık yani, bize koyar mı? Bak hep dojlayacağım diye yanlış şeyler yapıyorum ya. Samet nerede la, bu kim? Tövbe estağfurullah. Valla Liminivo. Tövbe estağfurullah, bu bir şey var ya. Merhaba mahkum bey. Kardeşim bir saniye. Kanka sen başlangıç yayını güçlendirmek için şu on dört hücreyi ben bir sana vereyim. Sonra şişe şifamızı falan güçlendireceğiz. Ay bak dojlayacağım diye gene nerelere gittik ya. Açıl lan kapı. Ha, mutasyon satın almam lazım. Kardeşim içi ölü yüzde otuz fazladan can. Silahların cephanesi iki katına çıkar. Beklenmedik bir ölüm durumunda seni bir kere kurtarır. Bence öldükten sonra dirilmeyi alalım yani, ölüsünü dirisini, anladın? Kanka beni bir iyileştirsen ya, bir helbas potu dolduracağız, boşa gitmesin. Dark Mark chat'e bir şey yazıyorsunuz. Kesin bana yarak geliyor değil mi yine? Kardeş beni bir iyileştir. Ha hele kurban hele, eyvallah. Eyvallah dur. Şişeyi bir dolduralım şimdi, içeceğiz, boşa gitmesin, anladın? Arkadaşlar tam çıkmadan burada duralım. Ben bir işeyip geleyim anam, çişim var.